Arkadaşlar herkese merhaba. Konumuz 1. Dünya Savaşı. <clears throat> 1. Dünya Savaşı 1914 ve 1918 yıllarında meydana gelmiş. Toplamda 4 yıl süren bir savaştır. Bu savaşın bitiminde arkadaşlar dünyada yaklaşık olarak 25 milyona yakın insan ölmüştür. Bunun en önemli nedeni tabii ki kullanılan silahlarla alakalıdır. 1. Dünya Savaşı'nda tank, bunun dışında arkadaşlar kimyasal silahlar ve uçak kullanıldığını biliyoruz. Genel olarak baktığımızda savaş öncesi durumda Osmanlı Devleti'nin sanayi inkılabı neticesinde ortaya çıkan ham madde ve pazar ihtiyacına dayalı sömürgecilik akımından etkilendiğini, yine bunun dışında arkadaşlar Fransız İhtilali'nin meydana getirmiş olduğu milliyetçilik akımından etkilendiğini, bu şekilde dünyada sömürgecilik hareketinin giderek gücünün arttığını görüyoruz. Savaş öncesinde baktığımız zaman Almanya ve İtalya siyasi birliğini en geç tamamlayan iki devletti. Bu yüzden de sömürgecilik yarışında çok geri kalmışlardı. Özellikle Almanya çok fazla bir sömürge elde edemezken İtalya Osmanlı Devleti'nin eyaleti olan Trablusgarp'a saldırarak bu şekilde az da olsa sömürgecilik hareketine başlamış oldu. Ama Almanlar İtalyanlara göre biraz geri kalmıştı. Japonya'ya baktığımızda ekonomik alanda elde ettiği başarılarla Avrupalı devletlerle yarışacak güce gelmişti. Birinci Dünya Savaşı'na girmesinde de zaten Uzak Doğu'daki sömürgeleri elde etme düşüncesi vardı. Amerika Birleşik Devletleri aslında savaş başladığında hiç kimsenin iç ve dış işlerine karışmayarak bu şekilde Avrupalı devletler arasında özellikle arkadaşlar ticari anlamda onlarla ekonomik anlamda ticaret yaparak kendisine pazarda söz sahibi olmuştu. Özellikle silah ve cephane konusunda. Osmanlı Devleti'ni az önce söylemiştik zaten. Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali'nden etkilenmişti. Bu etkilerin izini silmek amacıyla da Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, 1. ve 2. Meşrutiyeti ilan ettiği halde dağılmanın önüne geçememişti arkadaşlar. Ve en son 1. Dünya Savaşı'ndan önce anlattığımız 1. Balkan ve 2. Balkan Savaşları'yla Osmanlı Devleti'nin gayrimüslim tebaasının birer ikişer Osmanlı Devleti'nden ayrıldığını biliyoruz. Yine bu dönemde Balkan isyanlarının dışında İtilaf devletlerinin ve Rusların da teşvikiyle Ermenilerin, Arapların ve Osmanlı Devleti'ndeki Rumların Osmanlı Devleti'ne karşı baş kaldırdıklarını ve burada da arkadaşlar özellikle Avrupalı devletlerin desteğini aldıklarını biliyoruz. Yine bu dönemde Osmanlı Devleti'nin dışarıdan almış olduğu borçları, dış borçları ödeyemediği için Osmanlı Devleti'nde Duyun-u Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi'nin kurulduğunu görüyoruz. Bu Osmanlı Devleti'nin bağımsız devlet ilkesine ters bir olaydır arkadaşlar. Duyun-u Umumiye Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak çok zor durumda bıraktığını biliyoruz. Peki bu kadar çok insanın ölümüne neden olan savaşların genel ve özel olmak üzere iki nedeni vardır. Genel nedenlere baktığımızda Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımı ve sanayi inkılabının getirdiği ham madde ve pazar ihtiyacına dayalı sömürgecilik.
Devletler arası gruplaşma ki biraz sonra anlatacağız. İttifak ve itilaf devletleri olmak üzere iki grup ve devletler arasındaki silahlanma yarışıdır. Bu arada silahlanma yarışında en fazla dünyaya arkadaşlar silah ve cephane satan devlet de Amerika Birleşik Devletleri olmuştur. Özel nedenlere baktığımızda arkadaşlar Fransa ve Almanya arasındaki Alsace-Lorraine dediğimiz kömür yatakları sorunu, Almanya ve İngiltere arasındaki ekonomik rekabet, yine bunun dışında Rusya'nın Osmanlı'ya uygulamış olduğu Panslavizm politikasını yine Avusturya Macaristan'a da uygulayarak bu devleti de bu şekilde ortadan kaldırma düşüncesi vardı. Aynı zamanda İtalyanlar Akdeniz'e egemen olmak istiyorlardı. Bu yüzden ilk adımı da ne yapmışlardı? Trablusgarp'ı alarak zaten yapmışlardı. Peki savaş nasıl başladı arkadaşlar? Savaş Avusturya Macaristan veliahtı Franz Ferdinand'ın Sırbistan'a bağlı Saraybosna'ya gitmesi ve burada bir Sırplı öğrenci olan, milliyetçi öğrenci olan Princip tarafından suikast sonucu öldürülmesiyle 1. Dünya Savaşı çıktı. Aslında bu bir bahaneydi. Ve bu sırada Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş ilan ettiğini söyleyince Sırpları koruyan devlet Ruslardır. Peki Ruslar Sırplara neden destek çıktılar? Çünkü aynı ırka mensup oldukları için Panslavizm'den dolayı destek çıkmışlardı. Otomatik olarak Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Rusya karşı karşıya geldi ve daha sonra İngiltere ve Fransa'nın da araya girmesiyle 1. Dünya Savaşı bu şekilde patlak vermiştir. Japonya arkadaşlar Uzak Doğu'daki Alman sömürgelerine ulaşmak için girmişti ve en kısa sürede savaştan ayrılarak karlı çıkan arkadaşlar devlet pozisyonuna geldiğini biliyoruz. Peki baktığımız zaman 1. Dünya Savaşı'nda biz gruplar arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Bunlar ittifak ve itilaf devletleridir. İttifak devletleri birleşen devletler, itilaf devletleri ise işgal eden devletlerdir. Baktığımız zaman itilaf grubunun toplamda 12 ama baktığımız zaman İngilizlerin sömürgeleriyle beraber 32 devletle birlikte arkadaşlar savaştığını görüyoruz. İttifak devletlerinde Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan, Osmanlı Devleti ve İtalya'yı görüyoruz. Tabi bu arada İttifak Devletleri safından İtalya'nın ayrılarak diğer itilaf saflarına geçmesinin nedeni İtalya'ya vaat edilen topraklardır. Kendilerine İzmir ve çevresi Batı Anadolu vaat edildiği için arkadaşlar İtalya İttifak Devletleri safından İtilaf Devletleri safına geçmiştir. Baktığımız zaman İtilaf grubunda İngiltere, Fransa, Rusya, Romanya, İtalya, Portekiz, Belçika, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan, Sırbistan ve İtalya, bir de İngilizlerin sömürgelerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Peki Osmanlı Devleti Almanlarla, Almanya'nın, özür dilerim, Almanya'nın Osmanlı ile savaşa girmesinin sebepleri nelerdir? Birincisi yeni cepheler açarak savaş yükünü azaltmak istiyor Almanlar. Yine Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konum gereği Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nı bu şekilde itilaf devletlerine karşı bir güç olarak kullanmak istiyorlar. Yine Osmanlı Padişahı ve aynı zamanda halifesinin dünyada kutsal cihat ilan ederek özellikle İngilizlerin sömürgelerinde bulunan Müslümanları başkaldırı hareketiyle hem İngilizleri zor durumda bırakıp hem de aynı zamanda Osmanlı'ya yardıma geleceklerini düşünüyor. Bunun dışında arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin mevcut asker gücünden yararlanmak ve aynı zamanda boğazları kontrol altında tutup Rusya'ya yardım gitmesine engel olmak istiyorlardı. Peki Osmanlı Devleti arkadaşlar neden <coughs> Almanlarla savaşa girdi? Kaybettiği toprakları geri almak istiyordu. Bunun dışında Almanya'nın savaşı kazanacağına kesin gözüyle bakıyordu. Özellikle İttihatçıların bu konudaki görüşleri çok önemliydi. Yalnızlıktan kurtulma politikası vardı. Ve bir de Almanya'nın savaş teknolojisine güveniyorlardı. Gerçekten ellerindeki mühimmatlarla, silahlarla bu savaşın kesinlikle Almanlar tarafından kazanılacağını düşünüyorlardı. Peki baktığımızda savaş başladığında Osmanlı Devleti öncelikle tarafsızlığını ilan etmişti. Yani ben dedi ne ittifak devletleri ne de itilaf devletlerinin safındayım dedi. Yine boğazları kapatarak kendini denizlerden güvence altına almıştır. Savaşa girecekmişçesine çalışan, üreten kısmın arkadaşlar alarak onlara askerliğe genel seferberlik ilan ediyor. Ve kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırdığını ilan ederek Mebusan Meclisi'ni kapatıyor. Bu arada bilmemiz gereken detaylardan bir tanesi, kapitülasyonların tek taraflı kaldırılmasına en büyük tepkiyi normalde itilaf devletlerinin vermesi gerekirken bu tepkinin Almanya'dan gelmesi Almanya'nın savaş bittiğinde Osmanlı Devleti'nin sömürge yapacağının açık bir göstergesidir arkadaşlar. Evet, peki Osmanlı Devleti savaşa nasıl girdi arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi iki gemi olayıyla olmuştur. Goben ve Breslau adındaki iki Alman zırhlı gemisi İngilizlerden kaçarak buradan arkadaşlar ne yapıyor? Çanakkale'den girerek Marmara Denizi'ne giriyor. İngilizler Osmanlı Devleti'ne tarafsız olduğu için ultimatom çekerek bu gemilerin <clears throat> iade edilmesini istiyor. Osmanlı Devleti arkadaşlar çözüm olarak bu iki geminin adını Yavuz ve Midilli olarak değiştiriyor. Alman bayrağını indirerek Osmanlı Devleti'nin bayrağını çekiyor. Ve daha sonrasında arkadaşlar İngilizler sorduklarında bu iki Alman gemisini Almanlardan satın aldıklarını söylüyorlar. Sonra Amiral Şuon komutasındaki bu arkadaşlar Osmanlı görünümlü Alman gemisi rotasını Rusya'ya çevirerek Rusya'nın Sivastopol ve Odessa limanlarını bombalayınca 1 Kasım 1914 yılında Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyor. Ve böylece Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na resmen bu iki gemi olayıyla girmiş oluyor arkadaşlar. Tabi <coughs> Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi ile Almanlar biraz rahat nefes alıyorlar. Yeni cepheler açılıyor çünkü. Savaşta daha geniş alana yayılarak savaş uzuyor. Aynı zamanda gizli anlaşmalar ilk defa bu dönemde gündeme geliyor ve İngilizlerin sömürge yolları tehlikeye giriyor. Bunun nedeni ise Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nın denetimlerinin aynı zamanda Almanların da müttefik olduğu için elinde olmasıyla alakalı. Savaşa en son katılan devlet Yunanistan ve savaştan ilk çekilen devlet de Japonya olmuştur. Dediğimiz gibi sömürgeler alıyor ve bundan sonra ne yapıyor? Geri çekiliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar gizli anlaşmalara Birinci Dünya Savaşı başladığında arkadaşlar bu adamlar kendi aralarında anlaşıyorlar ve kim nereye paylaşacak bu konuda ileride sıkıntı olmasın diyerek bu şekilde anlaşmaları yapıyorlar. Tabii ki Boğazlar Anlaşması'nda Rusya kendi yanında tutmak için Çarlık Rusya'yı İngiltere ve Fransa Marmara ve Boğazları Ruslara vaat ediyorlar. Londra Anlaşması'nda İtalyanlara taraf değiştirmesi için 12 ada ve Güneybatı Anadolu vaat ediliyor. Sykes-Picot Anlaşması'nda İtalya ve Fransa Osmanlı'yı kendi aralarında paylaşıyorlar. Çukurova, Güneydoğu Anadolu, Musul petrolleri ve Suriye Fransızlara, Irak İngilizlere bırakılıyor ve bir de bölgede Arap devletinin kurulması sözü arkadaşlar veriliyor. Petrograd Anlaşması'na baktığımızda arkadaşlar burada da Doğu Anadolu ve Karadeniz'e kadar yerler ek olarak Ruslara bırakılıyor. McMahon Anlaşması bizi en çok inciten anlaşmadır arkadaşlar. Çünkü burada İngilizlerin Mısır valisi olan McMahon Hicaz Emiri Şerif Hüseyin'le anlaşıyor ve diyor ki Osmanlı askerlerine kurşun sıkarsanız bunun karşılığında size bir Arap devleti sözü veriyoruz diyerek bu şekilde aynı zamanda ümmetçilik düşüncesinde çökmesine neden olmuştur arkadaşlar. Saint-Jean de Maurienne Anlaşması'na baktığımızda Rusya'nın savaştan çekilme ihtimali üzerine önceki bölgelere ek olarak İtalya, Batı Anadolu yani İzmir ve çevresi İtalyanlara vaat ediliyor arkadaşlar. Şimdi yapılan bu gizli anlaşmaların hiçbir arkadaşlar yapılan bu gizli anlaşmaların hepsi Sovyet Rusya tarafından dünyaya ifşa edilmiştir. Bunu unutmayalım. Çünkü Rusya 1. Dünya Savaşı'nda yardım gitmeyince Bolşevik ihtilaliyle Çarlık Rusyası çöküyor ve Sovyet Rusya Brest-Litovsk Anlaşması'yla savaştan ayrılıyor. Ve ayrılırken de ne yapıyor arkadaşlar? Bu gizli anlaşmaların hepsini dünyaya ifşa etmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda cephelere baktığımız zaman cepheler taarruz, savunma ve yardım cepheleridir. Taarruz cepheleri Kafkas ve Kanal cephesi, savunma cepheleri Çanakkale, Irak, Musul, Suriye, Filistin ve Hicaz, Yemen cepheleridir. Yardım için gidilen cephelere baktığımızda Galiçya, Romanya ve Makedonya cepheleridir. Altını çizdiğim yerleri görmüşsünüzdür. Sırayla Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale, Kafkas ve Suriye, Filistin cephelerinde Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığını biz biliyoruz arkadaşlar.
Taarruz cephesine baktığımızda arkadaşlar Kafkas cephesiyle başlıyoruz. Nedenleri Rusların taarruzunu durdurmak, bunun dışında Orta Asya'daki Türklerle irtibata girip Rusların gücünü durdurmak, Turancılık düşüncesi vardır. Aynı zamanda Azerbaycan'da bulunan Bakü petrollerini korumak. Tabi arkadaşlar Osmanlı Devleti burada büyük bir yenilgi alıyor. Erzurum, Erzincan, Bitlis, Muş, Van ve Trabzon Rusların eline geçiyor ve Van bölgesindeki Ermeniler ayaklanıyorlar. Bunun üzerine de tehcir kanunu çıkartılıyor ve zorunlu göçe tabi tutuluyorlar. Irak'ın kuzeyi ve Suriye'ye tehcir edilmişlerdir. Sarıkamış Harekatı'nda ise arkadaşlar Kars'ın Sarıkamış ilçesinde Allahu Ekber dağlarında 90 bin asker tek bir kurşun dahi atamadan bu şekilde şehit olmuşlardır. Ve Enver Paşa'nın cepheden ayrılması üzerine gelen Mustafa Kemal Ruslara karşı taarruza girişmiş ve Muş ve Bitlis'in alınmasında önemli yararlılıklar sağlamıştır. Tabi Bolşevik ihtilali çıktığı için Sovyet Rusya savaştan çekilirken Brest-Litovsk Antlaşması'yla bizden almış olduğu Kars, Ardahan, Batum vilayetlerini Osmanlı'ya geri iade etmiştir. Evet, bu arkadaşlar Osmanlı'nın savaştığı ilk taarruz cephesidir. Aynı zamanda Kafkas cephesi arkadaşlar. Kanal cephesine baktığımız zaman arkadaşlar Almanların isteğiyle açılmıştır. İngilizlerin Hindistan'a giden Süveyş kanalı, Akdeniz'de Kızıldeniz'i bağlayan Süveyş kanalının önü Alman ve Osmanlı gemileriyle kapatılacaktı ve bu şekilde İngilizlerin sömürgelerine gidiş yolu engellenecek. Böylece ekonomik zarar olacaktı. Tabi iki defa taarruz yapıldığı halde çok bir başarı elde edememişlerdir. Ve İngilizler arkadaşlar Kanal cephesinde hem Almanları hem Osmanlı'yı yenerek aynı zamanda Filistin'i ele geçirip Suriye sınırına kadar dayandıklarını biliyoruz. Çanakkale Savaşı'nda arkadaşlar bir destan yazıldı. Aslında cephe diye geçiyor ama biz Çanakkale Savaşı diyoruz buraya. Temel amaç arkadaşlar İstanbul ve Boğazları ele geçirip Osmanlı'yı savaş dışı bırakmaktı. Yine savaşın İstanbul alarak alanını daraltıp süresini kısaltmak istiyorlardı. Aynı zamanda müttefikleri olan Çarlık Rusya Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan geçerek silah, mühimmat, erzak desteği yapacaklardı. Ve Bulgaristan'ı kendi yanlarına çekerek aynı zamanda Balkan uluslarının da kendi yanlarında savaşa devam etmesini düşündükleri için açtılar arkadaşlar. Ama Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni ve İttifak Devletleri'ni yenemediler. Osmanlı Devleti savaşı kazandı. Ve Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal bir anda kamuoyunun yakından tanıdığı bir isim haline gelmiştir. Ve milli mücadelenin önderi olarak arkadaşlar bu şekilde daha iyi tanındığını basında görüyoruz. Savaşın süresi arkadaşlar 2 yıl uzamıştır. Ve aynı zamanda İstanbul olası bir tehlikeden kurtarılmıştır. Aynı zamanda arkadaşlar Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktığı için Çarlık Rusyası çökmüş ve Sovyet Rusya'da savaştan çekilmiştir. Bu savaşta arkadaşlar 500 bin insan hayatını kaybetmiştir Çanakkale Savaşı'nda.
Evet, Suriye-Filistin cephesine baktığımızda Kanal cephesindeki başarısızlıktan sonra İngilizlerin Sina çölünü ele geçirdiklerini ve ilerlediklerini biliyoruz. Tabi İngilizler burada bulunan Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırttılar ve Suriye, Şam İngilizlerin eline geçti. Ve bu sırada arkadaşlar Liman Van Sanders komutayı Mustafa Kemal'e devretmiştir. Ve Mustafa Kemal arkadaşlar İngilizlere karşı başarılı taarruzlar yaptıysa da maalesef 31 Ekim 1918 yılında Mondros'un imzalanmasından bir gün sonra Mustafa Kemal arkadaşlar mecburen bu cepheden ayrılmak zorunda kalmıştır. Ama ilerleyen zamanlarda 31 Ekim'deki bu sınırlar Misak-ı Milli sınırları olarak ilan edilmiştir. Irak Musul cephesine baktığımızda arkadaşlar İngiltere Irak ve Basra Körfezi'ndeki petrol yataklarına önem veriyordu. Bu amaçla açılmıştır. Musul'u işgal ettikten sonra İngilizler 29 Nisan 1916'da Kuttul Amara'da Türklere mağlup olduysa da arkadaşlar bu cephede çok fazla bir başarı maalesef gösterilemedi. Ama en acı savaşlardan bir tanesi Hicaz-Yemen cephesidir. Baktığımız zaman arkadaşlar biz buraya kutsal toprakları, Kabe'yi, Peygamber Efendimizin mezarını korumak amacıyla gittik. Ama burada bulunan Araplar, özellikle Mekke Emiri Şerif Hüseyin, İngilizlerin de desteğini alarak Osmanlı'ya karşı kurşun sıkmıştır. Ve Fahrettin Paşa, Çöl Kaplanı lakaplı Medine'yi kahramanca savunduysa da Mondros'un imzalanmasından sonra esir düşmüş ve şehri İngilizlere teslim etmek zorunda kalmıştır arkadaşlar. Bir de müttefiklere yardım amacıyla gittiğimiz Galiçya, Romanya, Makedonya cepheleri vardır. Galiçya'da Ruslar, Romanya'da Romenler, Makedonya'da da Sırplarla savaşılmıştır. Amaç arkadaşlar Almanya ile olan kara bağlantısını sağlayan demir yolunun güvenliğini sağlamaktır. Çünkü Osmanlı Devleti'nin bu dönemde yeterli mühimmatı ve gücü olmadığı için biz bunları daha çok kimden alıyorduk? Almanlardan alıyorduk. İşte bu karayolunu ve demir yolunun güvenliğini sağlamak amacıyla arkadaşlar bu şekilde hareket edildiğini biliyoruz. Baktığımız zaman ABD Başkanı Woodrow Wilson'ın Wilson ilkelerini yayınladığını görüyoruz. Baktığımızda gayet hümanist ve insancıl gibi görünüyor. Boğazlar bütün devletlere açık olacak. Her millet kendi geleceğini kendisi tayin edecek. Türklerin nüfus yoğunluğuna sahip olduğu bölgelerde bağımsız olarak yaşayacaklar. Azınlıklar nüfus çoğunluğuna sahip olduğu bölgelerde bağımsız devletler kuracaklar. Savaş sonrasında toprak işgali olmayacak. Mağlup devletlerden savaş tazminatı alınmayacak. Gizli anlaşmalar iptal edilecek. Açık diplomasi olacak. Alsas-Lorraine Fransa'ya verilecek ve Cemiyet-i Akvam Milletler Cemiyeti kurulacak ve sömürgecilik yapılmayacak deniyor. Aynı zamanda Osmanlı'da Türklerin oturduğu bölgelerin egemenliği sağlanacak ve diğer bölgelerdeki ulusların kendilerini geliştirme hakkı verilecektir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bunlar gayet hümanist gibi görünebilir ama Wilson ilkeleri İngiltere Fransa'nın itirazıyla uygulanmamıştır.
Özellikle arkadaşlar baktığımızda tamamen yenilen devletleri korumaya yönelik bir politika güdülse de İngilizler ve Fransızlar kesinlikle arkadaşlar kabullenmemişlerdir bunu. Bu yüzden sömürgeciliğin adı manda ve himayecilik. Bunun dışında arkadaşlar savaş tazminatının ismi savaş onarımı olarak çeşitli isimlerle bu şekilde ne yapılmıştır? Değiştirilmiştir. Osmanlı Devleti Türklerin nüfus olarak yoğun olduğu yerlerde kendi kaderlerini tayin edeceğini düşünerek bu şekilde ne yapıyor? Arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasını hızlandıran bir süreçtir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda en karlı çıkan devletlerin İngiltere, Fransa ve aynı zamanda Japonya olduğunu görüyoruz. Savaştan sonra Almanya, Avusturya, Macaristan imparatorlukları ve Çarlık Rusyası yıkıldı arkadaşlar. Kurulan devletler Türkiye, Macaristan, Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya, Letonya, Litvanya, Ukrayna gibi devletler kurmuştur. Komünizm Almanya'da, Komünizm Rusya'da, faşizm İtalya'da, Nazizm Almanya'da ortaya çıkmıştır. ABD Wilson ilkeleri uygulanmadığı için arkadaşlar Monroe doktrinini ilan ederek kendi kabuğuna çekilmiştir. Dünya barışını korumak için her ne kadar Milletler Cemiyeti kurulsa da görevini tam olarak yerine getiremediği için 2. Dünya Savaşı çıkmıştır. Sömürgeciliğin yerini manda ve himayecilik almış ve ortaya azınlıklar sorunu çıkmıştır arkadaşlar. Aynı zamanda çok fazla sivil ölüm olduğu için bundan sonra da arkadaşlar sivil savunma dediğimiz olay meydana geliyor. İttihat ve Terakki Partisi başarısızlığından dolayı dağılıyor. Ve ilk defa tank, kimyasal silah gibi silahlar kullanarak kitle imha bu şekilde sivil ölümlerinin arkadaşlar çoğalmasına neden oluyor. Tabi Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda yapılan anlaşmalar memnuniyetsizlikle karşılandığı için İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden olmuştur arkadaşlar.